Şu anda İzmir'den bir yerel medya kuruluşu İzmir'deki bir büyük dayanışma ağının lokomotifliğini üstlendi. Ve bu dayanışmayı büyütmek için, yaymak için liderlik yapıyor. Gerçekten İzgazete'ye ve bütün çalışma arkadaşlarına, bütün ekibe e, son derece minnettarım. İyi ki böyle bir inisiyatif aldılar, kullandılar. Ümit Bey'le ilk e, bu fikri e, paylaştığında dedim belediye neresinde olsun bu işin? Hiçbir yerinde olmasın dedi. Biz bu işi İzgazete olarak organize edeceğiz. Sizin başlattığınız bu kampanyayı biz İzmir'de büyüteceğiz. Bu kadar da hakikaten halisane ve tertemiz bir e, yaklaşım içinde oldular. O yüzden söylediğiniz çok doğru. Yerel medya toplumda liderlik yapması gereken, bulunduğu yerde önderlik yapması gereken bir yapı. Buna çok ihtiyaç var. Çünkü bizim için haber alma hürriyeti, haber alma özgürlüğü ekmek kadar, su kadar değerli. Yoksa bizi insan yapan daha değerli ne olabilir ki? Yani haber alma hürriyetimiz kayboluyor bizim bu memlekette. İşte yerel basın tam da bu nedenle son derece önemli bir işlev üstleniyor. Hele ki İzmir'de bütün Türkiye'ye örnek olacak bir liderlik, bir inisiyatif sahibi yerel basın. O nedenle tam da söylediğiniz gibi bir kere daha teşekkür ediyorum arkadaşlarıma.